Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Mülk Suresinin belki de şimdiye kadar hiç duymadığınız kadar faziletlerini bulacaksınız. Rabbim istifademizi ziyade eylesin, videomuz her birerlerimize manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Mülk suresini okuyan kimse Kadir gecesini ihya etmiş gibi olur. Kur'an-ı Kerim'de 30 ayetlik bir sure kendini okuyan kimseye kıyamet günü şefaat eder ve o da mağfiret olunur. Bu sure Mülk suresidir. Kur'an-ı Kerim'de 30 ayetlik bir sure vardır. Her kim o sureyi uyuyacağı zaman okursa o kişiye 30 sevap yazılır. 30 günahı silinir, 30 derece yükseltilir. Allah Celle Celaluhu o kişiye bir melek yollar. O melek o kişinin üzerine kanadını gererek uyanıncaya kadar onu her şeyden korur. O sure kabirde kendisini okuyan o kişiye azap olunmaması için mücadele verir. İşte o sure Mülk suresidir. Mülk suresinin her Müslümanın kalbinde olmasını arzu ederdim. Kalbinde derken burada Peygamber Efendimiz ezberlenmesini kastediyor. Her kim secde ve Mülk surelerini yatsı namazından sonra okursa sanki Kadir gecesini ihya etmiş gibi sevap kazanır. Her kim her gece Mülk suresini okursa Allahu Teala bu sureyi okuması sebebiyle o kişi kabir azabından kurtarır. Cenaze kabre konulduğunda azap melekleri ölünün ayak tarafından gelmek istediklerinde ayaklar buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim üzerimde Mülk suresini okurdu der. Bu defa melekler baş tarafından gelmek isterler. Bunun üzerine baş, buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim Mülk suresini okurdu der. Bu defa melekler göğüs tarafından gelmek isterler. Bunun üzerine göğüs, buradan gelemezsiniz. Çünkü sahibim Mülk suresini okuyup ezberlemiş, ben de toplamıştır der. Ve o meleklere mani ve engel olur. Bu nedenle bu sureye kabir azabına mani olup engellediği için El-Mani'a adı verilmiştir. Geceleri Mülk suresini okuyanlar büyük servete kavuşurlar ve güzel amel işlemiş olurlar. Mülk suresi sahibini kurtarmak için kabirde mücadele eder, insanı kabir azabından kurtarır. Mülk suresini okuyan kişi çok büyük ve makbul bir hayır yapmış olur. Kabir azabından ve münker nekir meleklerinin dehşetinden kurtulur. Kendisi için 30 hasene yazılır, 30 günah silinir, 30 derece yükseltilir. Allah Celle Celaluhu ona bir melek gönderir ki kanatlarını üzerine gerip her kötülükten kendisini korur.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bir kişiye sana kendisiyle sevineceğim bir hadis söyleyeyim mi buyurduğunda o kişi olur ey Abbas'ın oğlu, Allah senden razı olsun der. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Mülk suresini oku. Onu ezberle, eşine ve bütün çoluk çocuğuna, komşularına da onu öğret. Çünkü bu süre münciye yani kurtarıcıdır. Mücadeledir yani kendisini okuyan kişiyi Allah katında savunur. Eğer kişi onu ezberlemişse Allah'tan onun kurtarılmasını ister. Allahu Teala da onun isteğini kabul eder. Bu vesileyle onu ezberleyen kişiyi kabir azabından kurtarır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh buyurdu ki, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir zat bir kabrin üzerine çadır kurmuştu. Fakat bu zat oranın kabir olduğunu bilmiyordu. Bir de bakar ki kabrin içinde bir kişi Mülk suresini okuyor ve sonuna kadar da okudu, bitirdi. Bunun üzerine çadır sahibi o zat Resulullah'a gelerek, ey Allah'ın Resulü, ben çadırımı bir kabir üzerine kurmuşum fakat oranın kabir olduğunu bilmiyordum. Baktım ki orada bir insan Mülk suresini okuyor ve sonuna kadar da okudu ve başından geçenleri anlattı. Peygamber Efendimiz de o süre maniadır, o münciyedir, kendisini okuyan kimseyi kabir azabından kurtarır buyurdu. Büyük tefsir alimi Alusi Hazretleri der ki, bu sürenin fazileti hakkında zikredilen haberlerden dolayı söz konusu sürenin her gece okunmasının mendup olduğu söylenmiştir. Ben de temyiz yaşından beri bu süreyi devam ediyorum. Beni buna muvaffak kılan Allah'a hamd eder, bundan böyle de yardım ve kabulünü beklerim demiştir. Muhammed Alkami Hazretleri de her gece Mülk ve Secde sürelerini okuyanlara kabir suali olmaz demiştir. Kıyamet günü bir kul sırtında günahları olduğu halde diriltilir. Bu kul Allah'ın bir olduğuna inanır, Mülk süresinden başkasını okumazdı. Cehenneme atılması emrolundu. Bu sırada onun göğsünden bir nur şimşek gibi parladı ve şöyle dua etti. Allah'ım, ben senin peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine nazil olanım. Senin kulun beni okuyor ve şefaat edileceğini umuyordu. Bunun üzerine Allahu Teala o kulun cennete girdirilmesini emretti. Videomun başlığına kabir azabına kesin çözüm %100 diye başlık attım. Belki dikkatinizi çekmiş, şaşırmışsınızdır. Resulullah öyle buyurmuş, bize de haşa acaba demek düşmez. O öyle buyurmuşsa öyledir, bitti. Bize sadece inanıp amel etmek düşer. Son nefesimizde Rabbim bizleri bu güzel ameli işliyorken kendisine kavuşanlardan eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalında bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.